Bu ikinci sözümdür, on beş dakikalık. Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Arıklı ısrarla doğruları söylememeye devam ediyor bir kere. Şimdi şeyden başlamak isterim ben. Şimdi bu ek protokol meselesi falan filan dedik ya. Şimdi değerli arkadaşlar, bu model zaten daha önce söylediydim Erhan Bey size. Bakın gene bakarak söylüyorum. Siz başka bir model öngördüydünüz. Biraz önce de dediniz ki ben olsaydım böyle imzalamazdım falan filan dediydiniz değil mi? Siz ihaleye çıkacaktınız değil mi? Dolayısıyla burada bu protokolle ilgili, Erhan Bey dinlersiniz beni yoksa şeye boşluğa konuşayım. Bu protokolle ilgili mesele zaten baştan sakattır Erhan Bey. Bu tamam değil. Siz ya elektronik haberleşme yasasını işleteceydiniz zamanında ya da Bakanlar Kurulu yetkisini uhdenize aldıktan sonra ihaleye çıkacaktınız doğru düzgün ve biz de göreceydik nedir planlanan projesiyle vesaire. Tamam, şimdi burada anlaşalım. Ek protokolden de bir şey düzeleceği yoktur. Hiç kimse böyle bir şey ümit etmesin. Olduğu gibi başı başına bambaşka bir şey ortaya çıktı zaten düzeltilmesi gereken şeyler ortaya konulduğunda. Dolayısıyla ek protokolle bir şey düzelme ihtimali yok. Bunu bir belirtelim. Şimdi iki, ek protokole bir an için dönecek olsak Sayın Bakan, biraz önce konuşmanızda yedi sekiz maddeye dokunacaksınız dediniz ama siz yirmi dört madde konuştunuz. yirmi dört maddeyle ilgili size öneriler sundular. yedi sekiz maddeye nereden düştü mesela? Onu da anlamakta güçlük çekiyorum ben. Yani bir, öyle dediniz biraz önce ilk başta konuşmanızda öyle dediniz.
Ben yedi sekiz madde mi dedim ya?
Ee, ne dedi?
Arkadaşlar dedim ki B T K'nın, I S P'cilerin, Telser'in, telekomünikasyonun görüşlerini aldık ve karşı tarafa ilettik.
Ne?
Hatta üzerine de bir takım konuşmalar da yaptık.
Neyin değişeceği belli değil yani. Muallakta yani bir ek protokol yapılacak ama ne belli değil.
Nereden çıktı sekiz madde anlamadım.
Tamam, yani ben doğru anladım yahu. Yani benim de anlatmaya çalıştığım budur ya. Yani bir ek protokol yapılacak arkadaşlar ama neyin değişeceği belli değil. yirmi dört madde konuşuyorsunuz paydaşlarla. Burada yedi sekiz madde diyorsunuz. Hasan Bey bazı şeyleri söylüyor. Siz burada cevap vermiyorsunuz. Zaten Türk Telekom yetkilileri değil ki bunlara okey verecek olan. Sizin de dediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle oturulacak ve konuşulacak. Ama tekrar başa dönüyorum. Tamam değil, baştan sakat.
Baştan sakat. Böyle bir bütünlüklü projeyi siz ihaleyle yapacaktınız. Nokta. Daha önce başka modelleri de uzun uzun anlattım. Dinlediniz. Hak verdiniz bana. Off record. Bazı şeylerde çok doğru şeyler söylüyorsunuz falan dediniz. Ama gene buraya çıktığınızda aynı şeyleri söylüyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ne sakıncası var? Zaten bugüne kadar Türk Telekom verdi bize, e, söyleyin adını, e, yurt dışı bağlantıyı, denizaltı kablolarını o sağladı. Ne sakıncası var bundan sonra yirmi beş yıl boyunca da sadece onun sağlamasının? Ama bunu söylerken diğer taraftan da bilişim adası olmaktan bahsediyorsunuz. Mesela ben sorarım size, neden mesela siz başka firmalar yurt dışından denizaltı kablo çekmeye çalıştığında engel oldunuz? Firma ismi vereyim mi? Turkcell böyle bir girişimde bulundu. Neden engel oldunuz? Yani biz muhtaç, muhtacık diyorsunuz. Biraz önce kürsüde Türk Telekom'a bağımlıyık. Yıllardır da ondan alırık. Aha, Turkcell çekmek istedi. Siz bizzat engel oldunuz. Neden? Hani bilişim adası olacaktık biz? Güney Kıbrıs'tan siz örnek verirsiniz. Güney Kıbrıs'ta elli defadır söyledik size. on dört tane ayrı bağlantı var. Haberleşme güvenliği var orada. Ve sizin de bu kürsüde dediğiniz gibi bir devletin stratejik olarak bütün haberleşme altyapısı başka bir özel şirkete devredilemez. Siz dediniz bunu burada kürsü, kürsüden aynı şey budur yaptığınız sizin şu anda. Farkında mısınız yani? Neden engel oldunuz ya? Siz o firma, Turkcell firması çekmeye çalıştığında başka firmalar da vardır. Belki bilmediğimiz. Ha bir de diyorsunuz ya borcumuz var, bilmem neyimiz var falan filan. E Türk Telekom'un bize borcu yoktur. Ne gülersiniz ama? Siz dünyadan bir haber yaşarsınız diye, e, yani gülmeyin, siz dünyadan bir haber yaşarsınız diye bir ülkeye bir bağlantı çekildiğinde o ülkeye ücret ödenir. Ödenir, böyledir bütün dünyada. Çünkü oradan gelir, oraya dokunur, başka yere gitme imkanı doğar. Niçin tek taraflı kuruyorsunuz yani ilişkiyi? Neden? Ahde vefaysa bunda da ahde vefa. Öyledir kardeşim, öyledir. Başka yerlerden de çektiğinizde Rum tarafını söylediniz, Güney Kıbrıs'ı. Güney Kıbrıs'ı söylediniz. Öğrenin bakalım ne kadar gelir elde ederler.
Sizin iktidarınızı gerçekten merak ediyorum ya.
Öğrenin Erhan Bey, Erhan Bey kesmeyin, kesmeyin.
Vallahi nasıl olacak bu işler?
Bakın, bakın kesmeyin siz <clears throat> sözümü. Siz öğrenin önce Güney Kıbrıs'ta nasıl bu kadar bilişimden işte gelir elde edildi bilmem ne falan. Ha bilişim adası olacakmışık. Ya bizim üniversitelerimizde fiber optik altyapı yok mu yahu? Kiminle dalga geçersiniz ama siz ne yaptınız bugüne kadar üniversitelerde bilişim adası olarak e, bir adım atmak için? Hangi vizyonla hareket ettiniz? Bizim üniversitelerimizde fiber optik e, altyapı vardır zaten.
Geliştirseydiniz orada, yatırım yapsaydınız da işte bilmem kaç milyar dolarlık oyun üretseydi orada gençlerimiz. Ha? Na, na, nerede nedir anlayacağım? Ya Erhan Bey, siz bir şeyden anlamazsınız. Bari siz bir şeyden anlamazsınız. Bari dinleyin, öğrenin biraz. Ben de teknik olarak bilmezdim. Öğrenmeye çalıştım ama siz ezbere konuşmak dışında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ezbere konuşmak dışında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sorarım size, mesela siz nereden çıkardınız örneğin telefon dairesinin e, hiçbir biçimde e, söyleyin adını yetkilerine müdahale edilmeyeceğini? Size iki tane madde okuyacağım ben. Bana anlatın bunları nasıl? Ne anladığınızı bu maddelerden. Bir anlatın bakalım. Ne demektir Erhan Bey mesela, çok bilirsiniz ya, anlarsınız her şeyden. Bu madde ne demektir? Proje kapsamında kullanılacak mevcut ve yapılacak tüm mevcut ve yapılacak tüm fiber optik altyapının protokol imza tarihinden itibaren yirmi beş yıl süreyle projelendirilmesini, yapımını, bakım işletilmesini sağlamak ve süre sonunda ipotekten ari ve çalışılabilir durumda telekomünikasyon dairesine ya da K K D C hükümetince işaret edilecek ilgili devlet kurumu dairesine devretmek ne demektir? Mevcut. Hani da telefon dairesinde kalacaktı? Ek protokolde bunu da düzelteceksiniz. Bir madde daha, bunu da düzelteceksiniz o zaman. Telekomünikasyon dairesine ait mevcut altyapının boru, logar, menhol, direkt bina, enerji sistemleri, soğutma, soğutma sistemleri ve benzeri yatırımcı tarafından kullanılmasına imkan sağlamak gerekmesi halinde mevcut fiber kabloların ıslahı, göçlüklerin tamiri ve benzeri iyileştirmelerin yatırımcı tarafından yapılmasına ve sistem salonlarındaki mevcut teçhizatın kablo kanalları falan filan bir enerji sistemleri şunlar bunlar yatırımcı tarafından kullanılmasına imkan sağlamak, Telekomünikasyon Dairesi'ne ait mevcut altyapının ve sistem salonlarındaki mevcut teçhizatın altyapının yatırımcı tarafından kullanılabilmesi, iyileştirilmelerin yapılabilmesi için gerekli izin ve onayları bedelsiz olarak almak veya gerekli düzenlemeleri yapmak ne demektir yahu? Da telefon dairesinin hiçbir şeyine dokunulmayacak dersiniz buraya gelip pişkince. Nedir anladığınız yahu sizin? Ben ancak bir bütün millet anlamaz, bir tek Erhan Bey anlar.
Bazen, bazen, bazen sizi dinlemek işkence geliyor ya.
Bütün millet anlamaz, bir tek Erhan Bey anlar. Başka geliyorum size, B T Y K'nın hiçbir yetkisine müdahale edilmeyecek.
Yani adam fiber döşeyecek. Nereden döşeyecek ya? Nereden döşeyecek?
B T Y K'nın hiçbir yetkisine müdahale edilmeyecek. altı nokta dört. Ne anlarsınız siz bu maddeden yahu? Sorarım ben size, B T Y K'nın hiçbir yetkisine müdahale edilmeyecek. Tam yetkili olacak B T Y K. elli defa söyledik size. elli defa. Komitede de konuştuk. Hala daha aynı yalanı söylersiniz. altı dört.
Yatırımcının K K T C'de hissedar olacağı perakende hizmetlerden sorumlu şirkete, K K T C'de yer alan diğer internet servis sağlayıcılarına uygulanan düzenlemeler dışında fiyatlama, hizmet seviye taahhüdü ve benzeri alanlarda herhangi bir özel yaptırım uygulanmayacaktır. Ne demektir? Da B T Y K'nın yetkileri duruyor yerinde.
Anlamadığın için konuşmaya devam ediyorsun.
Nedir anlamadığım ya? Hala anlamadım.
Az önce dedim ki parakendeye girmeyecekler.
Sen yasayı bilir min yahu? Sen yasayı bilir min?
Parakendeye girmeyecekler dedim.
Sen, sen elektronik haberleşme yasasını bilir min?
Bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun ama?
Elektronik haberleşme yasasına göre B T Y K'nın bu özel yaptırımları uygulama yetkisi var.
Neresine kadar bu anlaşmayı parakendeye girmeyecek?
Sen nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Daha bitmedi. Erhan Bey, bitmedi daha.
Nereye kaçıyorsun ya? Gel otur. Gel otur dinle.
Nereye? Nereye? Nereye?
Anlamadıklarını anla.
Gel.
Senin gıyabında anlaşma yapanlar ruhum duymaz.
Gel.
Bir de bakan diye geldin.
Nereye gidiyorsunuz?
Ne elini kolunu sallak. Ne elini kolunu sallak.
Nedir hikayesi yahu? Hiçbir şey anlatmayacaksın burada. Bütün memleketle dalga geçeceksin sen.
Dinleyesin muhalefeti ya. Muhalefeti dinlemek mecburiyetindesin ya.
Evet, terk etti arkadaşlar. Budur işte.
Allah Allah.
Yeni modadır bu.
Yüzü yok, yüzü yok.
Bütün memleket anlamaz.
Küsüp kaçıyorlar sürekli.
Sattılar eve.
Bir tek Erhan Bey anlar.
Cevap verme yok.
Bakın duyun. Hiçbiriniz anlamazsınız be arkadaşlar bu işlerden. Erhan Bey anlar ha. Ya bu maddelerin ne demek istediğini bir tek Erhan Bey anlar.
Ama imzayı o atmadı.
İmzayı da o atmadı. Kendi atsaydı, kendi, bakın kendi atsaydı bunu da yapmayacaktı ha. Diğer taraftan kendi hazırlasaydı. Bir taraftan bypass edilmiş, şikayet eder. Bir taraftan taahhüt eder. Onu düzeltecek, bunu düzeltecek. Neyine güvenecek ya biz bu arkadaşlar? Bu adamın biz neyine güvenecek size sorarım. Yasemin Hanım, neyine güvenirsiniz bu adamın ya? Olgun Bey. Ya yani hayır, öyle beyan ediyorlar çünkü Doğuş Hanım. Çıkıyorlar buraya ve Erhan Bey'e güveniyoruz diyorlar. Çünkü öyle söyledi diyorlar. Öyle söyledi diyorlar. Yoksa benim bir güvenim yok. Benim için yirmi dokuzu da birdir zaten. Benim için öyle bir şey yok. yirmi dokuzu da birdir ama merak ederim. Güvenirik derler ya. Ne için derler? Ne benim göremediğim nedir yani? Ha nedir mesele değerli arkadaşlar? iki üç ay daha hükümette kalacaklar arkadaşlar. Maaş ödeyebilsinler. Bu kadar basittir ya bu mesele. Bu kadar basittir. Talimat aldılar, uygulamak zorundadırlar. O yüzden değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, öyle size birebir de aman ben de rahatsızdım, aman kesinlikle vermeyecektim, aman başımı kesseler vermem diyenlere inanmayın. Biz bunu çok yaşadık, biz bu filmi çok gördük. Her defasında aynısını yaptılar bu arkadaşlar. Yoktur birbirlerinden farkı. Teşekkürler.